Aldığımız gıdalar glikoz denilen bir tür şekere dönüşür. Şeker enerji kaynağı olarak kullanılmak üzere insülin yardımıyla hücre içine girer. İnsülinin pankreas adı verilen salgı bezinden yetersiz salgılandığı, hiç salgılanmadığı ya da farklı nedenlerle kullanılmadığı durumlarda şeker hücre içine giremez ve kanda yükselir. Bu duruma hiperglisemi denir. Yüksek kan şekeri kontrol altına alınmazsa zamanla birçok organın yanı sıra ayaklara da zarar verir. Diyabette ayak sorunlarının temel nedeni yüksek şekere bağlı olarak gelişen sinir harabiyetidir. Nöropati adı verilen bu durum geliştiğinde karıncalanma, yanma, batma, sıcağı soğuğu fark edememe, hissizlik, ağrı gibi durumlar olabilir. Bunun yanı sıra yüksek kan şekeri kan damarlarında hasara yol açarak ayakların yeterince kanlanmasını önler. Bu durumda nöropati olan bir hastada ayak yaralarının açılması kolaylaşır ve veya mevcut yaraların iyileşmesi zorlaşır. Ayaklarınızda bu tür sorunların olmaması için öncelikle kan şekeri kontrol altına alınmalı, bunun için hekimin önerdiği ilaç, diyet, egzersiz önerilerine uyulmalı, düzenli kan şekeri takibi yapılmalıdır ve uygun ayak bakımı yapılmalısınız. Eğer kan şekeri takibini yapmazsanız ve ayak bakımına dikkat etmezseniz, ayağınızda his kaybı, şekil bozukluğu, iyileşmesi güç yaralar oluşabilir ve bunların sonucunda ayağınızı kaybedebilirsiniz. Bu yaraları önlemek ve gerekli ayak bakımını yapmak, ayağı tedavi etmekten daha kolaydır. Sağlıklı bir ayakta çatlaklar, yaralar, kaşıntılı bölgeler ve benzeri olmaz. Ayrıca diğer vücut bölgelerinden farklı renkte ve sıcaklıkta da değildir. Her gün bir ayna yardımıyla ayaklarınızda kesik, kızarıklık, su toplaması, nasır, çatlak, sertleşmiş deri olup olmadığını kontrol ediniz. Kiloluysanız ya da görme probleminiz varsa bir yakınınızdan ayağınızın altını kontrol etmesini isteyiniz. Her gün ayaklarınızı otuz yedi derecelik ılık su ve cildi tahriş etmeyen bir sabunla yıkayın ve durulayın. Ayaklarınızda nasır varsa topuk taşıyla nasırı inceltin. Kesinlikle jilet, bıçak, nasır bantları, kimyasal maddeler kullanmayın.
Parmaklarınızda pençeleşme varsa eklem sertliği oluşmaması için masaj yapın. Mantar enfeksiyonu olmaması için ayaklarınızı yumuşak bir havlu yardımıyla özellikle de parmak aralarını dikkatlice kurulayın. Cildinizi yumuşak ve nemli tutmak için ayaklarınıza yağlı bir krem uygulayın. Fakat mantar olmaması için kesinlikle parmak aralarınıza sürmeyin. Topuklarınızdaki kurulukları banyoda nemliyken topuk taşıyla nazikçe sürterek inceltin. Ayağınızda meydana gelen değişiklikleri mutlaka hemşire ve doktorunuzla paylaşın. Çıplak ayakla asla yürümeyin. Ayağınızda herhangi bir kesik, çatlak ya da yara oluştuğunda en kısa sürede sağlık ekibine başvurun. Çoraplarınızı her gün değiştirin. Çoraplarınızda renk değişikliği var mı? Yer yer farklı renkler var mı? Çoraplarınız ıslak mı diye sürekli kontrol edin. Çoraplarınız nasıl olmalıdır? Çoraplarınız yünlü ya da pamuklu olmalıdır. Çoraplarınız açık renkli olmalıdır. Çoraplarınız ayağınıza tam oturmalıdır. Çoraplarınızda yama ve dikişler olmamalıdır. Kan dolaşımınızı engellememesi için çorabınızın lastik kısmı ayağınızı sıkmamalı ve iz yapmamalıdır. Ayağınızı korumak için evin içinde bile çorapsız ya da terliksiz dolaşmayın. Çorapsız ayakkabı giymeyin. Ayakkabınızı giymeden önce ve çıkardıktan sonra ayakkabınızın içinde taş, iğne, çivi gibi sert cisimlerin pürüzlü yüzey ve yırtıkların olup olmadığını kontrol edin. Ayaklarınızın hava aldığı, için nem yapmayan, ayağa uygun ve rahat, ayağa sıkmayan deri ayakkabıları tercih edin. Mümkünse kendi ayak kalıbınız alınarak üretilen ayakkabıları kullanın. Akşama doğru ayaklarınızda bir miktar şişme olabilir. Bu sebepten dolayı ayakkabı satın alırken öğleden sonra olan saatleri tercih edin. Yeni ayakkabı aldığınızda ayakkabınıza alışana kadar kısa sürelerde giyip değiştirin ve ayaklarınızı sürekli kontrol edin. Yeni aldığınız ayakkabının rahatlığından emin olana kadar yanınızda eski ayakkabınızı da taşıyın. Ayakkabı genişliği ayak genişliği kadar olmalı ve ayağı tam kavramalıdır. Parmak arası sandalet, sivri burunlu, yüksek topuklu, bağcıklı, sert derili dar ayakkabıları kesinlikle tercih etmeyin. Parmak aralarına bantları giren terlik ya da sandalet tercih etmeyin. Ayaklarınızın gün boyu lastik ayakkabılar içinde nemli bir ortamda kalmasına izin vermeyin.
Tırnaklarınızın çevresinde tırnak batması olup olmadığını ve tırnaklarınızın uzunluğunu kontrol edin. Tırnaklarınızı kendiniz kesemiyorsanız ya da görme probleminiz varsa bir yakınınızdan bu konuda yardım isteyin. Banyodan sonra tırnaklarınız yumuşamış olacaktır. Tırnak makasıyla kesinlikle yuvarlak bir şekilde değil, düz bir şekilde kesin. Tırnaklarınızda sararma, kalınlaşma, kıvrılma olup olmadığını kontrol edin. Böyle bir durumda tırnaklarınızı keserken dikkatli olun. Görme probleminiz varsa ya da aşırı kiloluysanız tırnak kesiminde bir yakınınızdan yardım isteyiniz. Uzun süren ve cilt bütünlüğünü bozan ayak banyolarından kaçının. Otururken bağdaş kurmayın, bacak bacak üstüne atmayın. Evde ayağınıza dolaşacak veya çarpmanıza sebep olacak eşyaları ortadan kaldırın. Sigara içmeyin, içilen ortamlarda da bulunmayın. Gün içerisinde ayak parmaklarınızı hareket ettirin, bacaklarınızı hareket ettirin. Böylece ayağınıza giden kan akımınız artacaktır. Fakat çok uzun yürüyüşler ve ayaklarınızın aynı pozisyonda uzun süre kalmasından kaçının. Doktorunuzdan ya da hemşirenizden sizin için uygun bir egzersiz programı isteyin. Sıcak zeminde gezerken mutlaka ayakkabı giyin. Sıcağın etkisini hissedemeyebilirsiniz. Ayaklarınız üşüyorsa sıcak su torbası, sıcak soba, kalorifer kullanmayın. Ayaklarınızı ısıtmak için sıcak suya sokmayın. Ayaklarınızda ciddi yanıkların oluşmasına sebep olabilirsiniz. Havanın soğuk olduğu zamanlarda ayaklarınızın üşüme ihtimalinden dolayı çorap giyin. Ayaklarınızı soğuktan koruyun. Yılda iki kez ayak muayenesi yaptırın. Diyabetik ayak oluşumunun önlenmesinde ve tedavisinde en önemli nokta sizin ayak bakımının önemini fark ederek eğitim sonrası öğrendiklerinizi uygulayabilmenizdir. Doğru ayak bakımıyla sağlığınızı ayağınıza getirin, yara oluşumunu önleyin.